Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, sabah çektiğimiz video aynısı. Bakın arkadaşlar haritalara. Arabamızı seçelim. Ee, arkadaşlar ben sizin için araba olarak buradan, arkadaşlar görüyorsunuz hepsi kilitli bu arada neredeyse. Şu Bugatti, Camaro, Porsche hepsi kilitli arkadaşlar. Ama bir uçak al alalım. Nereden biliyorsun bu uçağı? Hah. Arkadaşlar ben yanlış uçağı seçmişim, özür dilerim. Bunu seçeceğiz arkadaşlar. Bunun neresi? Bakın arkadaşlar farklarına. Bu gerçek uçak. Arkadaşlar ben uçağı sürmeyi bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel uçak. Ah. Arkadaşlar uçak nasıl? İnelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an süzülüyor. Arkadaşlar. Ee, bu oyunu zaten arkadaşlar yarın siliyoruz. Yarın araba topu videosu gelecek arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. Ee, çok güzel olacak arkadaşlar. Bu. Nerede lan bu?
Arkadaşlar e, arabalara binelim. Hmm. Ne sürsek, ne sürsek. Bunu sürelim arkadaşlar. Polis. Hmm. Cehenneme kadar yolu var arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer arkadaşlar daha çok video istiyorsanız bir elli izlenme olmamız lazım arkadaşlar. Görüşürüz.